İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi Aralık iki bin yirmi bir. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de hükümet mensupları ve çalışanlarının kendi koydukları mesafe kurallarını ihlal ettiklerine ilişkin görüntülere bir yenisi daha eklendi. Guardian gazetesi Covid salgınının başlarında iç ve dış mekanlarda en sıkı izolasyon kuralları uygulandığı, insanların yalnızca egzersiz için günde bir saat evden çıkmasının tavsiye edildiği bir dönemde Başbakanlığın bahçesinde Johnson, eşi ve on yedi başbakanlık personelinin şarap kadehleriyle oturduklarını gösteren bir fotoğraf yayınladı. Başbakanlık fotoğrafla ilgili bir açıklama yaparak iki bin yirmi yılı Mayıs ayına ait fotoğrafta görülenin bir iş toplantısı olduğunu öne sürdü. Ancak Başbakanın eşinin o toplantıda neden yer aldığına ilişkinse yanıt verilemedi. İngiltere'de koronavirüsün omikron mutasyondan hayatını kaybedenlerin sayısı on ikiye yükselirken bugün yapılan açıklamada ise Noel kutlamalarından önce kısıtlamaların sıkılaştırılmasının planlanmadığı belirtildi. Ancak hükümet bugün daha önceden planlanmamış bir kabine toplantısı gerçekleştiriyor. B B C'nin iddiasına göre masada üç seçenek var. Hükümet yeni bir kapanma veya saat yirmiden sonra barların kapanması gibi opsiyonları görüşüyor. İngiltere'de Brexit müzakerelerinin sürdürülmesine liderlik eden David Frost'un istifasının ardından Başbakan Boris Johnson, Dışişleri Bakanı Liz Truss'ı bu göreve getirdi. Truss, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılıp ayrılmamasının oylandığı iki bin on altı referandumunda İngiltere'nin Avrupa Birliği içinde kalmaya devam etmesini savunan tarafta yer almıştı. Ancak şimdi Brexit'i savunan bir isim ve Muhafazakar Parti içinde Johnson sonrasının lider adayları arasında geçiyor. Britanya Demokratik Güç Birliği tarafından dün düzenlenen anmada Maraş, on dokuz Aralık ve Roboski katliamlarında yaşamını yitirenler anıldı. Yapılan konuşmalarda katliamların ortak özelliğinin sindirme, yıldırma, dayatma ve yok sayma çabası olduğu belirtildi. Katliamların karşısında durarak hesap sormanın tüm yaşamını yitirenlere karşı bir borç olduğu ifade edildi. Anma, sinevizyon gösterimi ve dinletiyle sona erdi. Güney Amerika ülkesi Şili'de düzenlenen ikinci tur devlet başkanlığı seçimini solcu aday Gabriel Boric kazandı. Sonuçların açıklanmasının ardından konuşan Boric, ülkeyi dört duvar arasından yönetmeyeceğini kaydetti. Başta kadınların özgürlükleri olmak üzere güvenli bir hayat için çalışacağını söyleyen Boric, halk için mücadele edeceğim dedi. Omikron varyantı etkisiyle Britanya'da koronavirüs vakalarında artış sürüyor. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif koronavirüs vaka sayısı doksan bir bin yedi yüz kırk üç, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise kırk dört oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.